İkinci sınıfa gidiyor oğlum. Baba, baba diyor. Baba diyor.
Eğer bu açılım barış getirecekse, bu kadar kolaysa, bu kadar vatan evladının şehit olmasını, malul olmasını, sakat kalmasını bu zamana kadar niçin beklediniz?
Açılım istiyorlarsa işte size açılım. İşte size bu da kılıf olsun.
Al şunu. Al şunu.
İzzet, ver.
Allah'ım yarabbim.
Yak elime kurbanım yak.